اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله رب وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Evet kardeşlerim Allahu Teala nasip ederse biz Ramazan'dan çıktık, bayramı da atlattık elhamdülillah. Rabbim nice Ramazanlara hepimizi gene eriştirsin, ulaştırsın. O orucu tutmayı Allahu Teala Allahu Teala hoşnut olacağı amel ve fiilleri bizlere yapmayı nasip etsin. Ee, biz de inşallah Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz şeval ayı içerisindeyiz. Şevval orucu Kürtçede biz şeşek diyoruz. Şeval orucunun İslam hukukunda yeri nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselamın zamanında da tutulur muydu, tutulmaz mıydı? Fazileti nedir? Bir Müslüman tutarsa ne kadar ecri var, sevabı var. Allahu Teala nasip ederse biraz zor üzerine duracağız. Çünkü Nebi aleyhissalatü vesselamdan bize ulaşmış olan sahih hadislerde Peygamber aleyhissalatü vesselam şevalin neredeyse 6 günlük şeval orucunun iki ayet bedel olduğunu hatta hadislerde Nebi aleyhissalatü vesselam Ramazan'ın 10 aya bedel olduğunu, Şeval'in de 2 aya, kim diyor Ramazan'dan hemen sonra o Şeval ayı içerisinde istiyorsanız, üst üste istiyorsanız, ara ile istiyorsanız, başında istiyorsanız, sonunda 6 günlük oruç tuttuğu takdirde bütün seneye bedel bir ecir ve sevabın o insana ulaşacağını sanki Allahu Teala nezdinde o Müslüman bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi ona ecir ve sevabın yazılacağını söylüyor. Hatta biz Şafii mezhebine göre veya işte Hanbeli ve Malikilere göre Hanifi katmıyorum. Şeval oyurucu ile alakalı ulema şöyle der. Der ki her insanın mutlaka orucunda, namazında, ibadetinde, zekatında veya ömresinde bir şeyde bir naksılık, bir eksiklik, bir noksanlık olabileceğini hatta ulema der ki şeval içerisinde tutulan orucuna eğer kıyamet günü Allahu Teala kişi mizana çıkarılıp Rabbül aleminun amellerini teraziye koyduğu takdirde eğer Ramazan'dan eksiklik ve kusamlık olursa Allahu Teala şevalden tamamlayacağını, şeval orucunu tutan bir Müslümanın oruçlarından ona ilave yapılarak o insanın orucunun kemale ereceğini bu şekilde de o insanın yarın kıyamet günü oruç tutmamaktan dolayı azaba uğramayacağını, azaba düccar olmayacağını söylerler. Bunu İmam Şafir Rahimullah da söyler. Aynı keza şevalle alakalı Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sahih hadisler bize ulaşmıştır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şeval orucunu hiç terk etmemiştir. Her sene Ramazan'dan sonra 6 günlük şeval orucunu mutlaka tutmuştur. Hatta biz Şafii mezhebine göre, bak şöyle bir kaide, Şafii mezhebine göre şeval orucu e, tevatür, yani tabiri caizse bizim müekkede sünnet dediğimiz Nebi Aleyhisselatü Vesselam hiç terk etmediği sünnetlerindendir. Onun için Şafii mezhebine göre bir Müslüman mutlaka şeval orucunu tutmalı, tutmak zorundadır. Onunla alakalı olarak... Eyyub el Ensari'den gelen bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. An Ebi Eyyub el Ensari radiyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Diyor ki Eyyub el Ensari ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle söylerken işittim. Neyle alakalı? Şeşek dediğimiz veya şeval orucu dediğimiz oruçla alakalı. Şöyle buyurmuş. Men sâme ramadâne men sâme ramadâne ve thumme etbâ'uhu sikre min şevalin. Kâne kessuyâmul deherin diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Kim diyor Ramazan orucundan sonra Ramazan orucunu tuttu 30 gün veya 29 gün. Genelde bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim kardeşlerim. Arabi aylar dediğimiz var ya yani hicri aylar 29 ile 30'dur. 29 gün ile 30 gündür. 28 yoktur 31 yoktur. Ya 29 gündür ya 30 gündür. Hilalin şekli öyledir. Hatta derler ki mesela Ramazan 3 senede 4 senede bir 30 çeker. Yani öyle düşünerek hareket ediyor ulema. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki men Kim? Ramazan'a, Ramazan orucunu tutar. sonra etba'uhu sitte min şevalin. diyor. Ondan sonra da altı gün şevaldan oruç tutarsa kâne olur. Kes suya mu dehri diyor. Yani bütün seni oruçlu geçirmiş gibi olur. Bu peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış. Sahih hadistir. Bu hadis şerifi kim rivayet etmiş? Niteki Müslüm Siyam 204'te hadis numarasıyla veriyor. Tirmizi Sevim'de 53'te Ebu Davud'un Sevm 59'da aynı keza Nesai ve diğerlerinin de rivayet ettiği bir hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam yani Ramazan'dan sonra bir Müslüman istiyorsanız ki İbni Abidin Rahimullah hani ulemasından İbni Abidin Raddul Muhtar isimli kitabının 3. cildinde 421 ve 422. sayfalarda der ki bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir ama mutlaka o altı günü Şeval ayı içerisinde bir Müslüman ne yapmak zorunda? Yerine hakıyla getirmek zorunda ki ne olsun? Allah'ın Resulü'nün söylediği üzerine Allahu Teala bütün seneye bedel bir ibadet sevabı ve ecri yani oruç sevabı ve ecri o Müslümana versin. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış sahih hadislerde Allah'ın Resulü der ki Ramazan 10 aya bedeldir. Şevval de diyor 6 gündür ama 3 günü her günü 10 güne bedeldir. Çünkü onun o misli bir ecir ve mükafatın Allahu Teala tarafından kişiye verileceğini, onun içinde bir aleyhissalatü vesselam'dan şevvalden üç gün orucun, bir aylık normal oruca bedel bir sevap ve ecrin kişiye verileceğini, altı gün tuttuğu takdirde iki aylık ecrin kendisine verileceğini, ondan dolayı o orucu tutan bir Müslüman sanki o seneyi tamamen Allah'ın izni ve inayetiyle oruçlu geçirmiş gibi kendisine ecrin ve sevabın yazılacağını Peygamber aleyhissalatü vesselam söyler. Bunu da yani bu ha, e, Ravahu Müslüm, Ebu Davud ve Tirmizi ve Nesai ve İbn Majah. Yani bunların hepsi bu hadisi farklı senetlerle rivayet etmiş. Eyyub el Ensari'yi de hepimiz biliyoruz ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi evinde Allah-u Alem 11 ay kaldı bir sahabedir. Ve aynı kaza kendisinin oturduğu ev dedelerinden kendisine miras kalmıştır. O evi de Medine yıkmaya gelen Allah-u Alem bir, bir sultan veya bir kral veya bir meliğin Medine'yi yıkmaya, Yahudilerden dolayı Medine'yi yıkmaya geldiğini ama o dönemin Yahudi alimlerin ona şunu söylediğini, sen bu şehri yıkmaya bu şehri yok kaldırmaya yani yerle bir talan etmeye gücün yetmez. Çünkü burası son Resul ve Nebi'nin hicret yeridir. Bunu kimler söylemiş? Bunlar o dönemdeki Yahudi alimleri söylemiş. O adam da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir mektup yazmış ki bu siyerden geçen Eyyub el-Ensari'nin bunu bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğini. Kendisinin Peygamber'e iman ettiğini, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için de o evi yaptığını açık ona turasiyel kaynakları süreçte i̇şte bu Eyyub el-Ensari ki bugün İstanbul'da defnedir, metfundur. Kendisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın neyine? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Konstantin'le alakalı, İstanbul'la alakalı verdiği müjdeye mazhar olmak amacı ve gayesiyle İstanbul'a kadar cihad amacıyla gelmiş, sonra da burada vefat edilmiş ve defnedilmiş olan büyük sahabidir. Kendisinden rivayet olunmuş. O da demiştir ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Men ve etba'u sitte min Kim Ramazan'ın tamamını tutar, arkasından da altı gün şevaldan yani şeşekleri tutarsa, kaneke kessiyamul dehri diyor. Sanki bütün seneyi oruçlu geçirmiştir. Bizzat bundan sahih bir senetle hiçbir şekilde şüphe götürmeyecek şekilde bütün bu beş hadis imamının icma ettiği, yani bir noktada ittifak ettikleri, sahihliği noktasını ittifak ettikleri bu rivayette, Aleyhissalatu vesselam açık manat ve olarak Şeval orucunu tutan bir insana Allah'ın izni ve inayetiyle Ramazanla beraber bir senelik ecir ve mükafatı verileceği söylenir. Biz daha önce dedik. Peygamber aleyhissalatu vesselam sünnetine sarılmak kıyamet günü Peygamber aleyhissalatu vesselam şefaatine nail olmak için bir sebeptir. Hele mesela biz Şafii mezhebine göre akdede sünnetler asla ve asla terk edilmemesi gereken sünnetlerdir. Hatta mesela gayri olan sünnetlerde mesela ikindinin sünneti gibi veya yatsının ilk sünneti gibi ki Şafi mezhebi yatsının ilk sünnetinin olmadığını söyler. Bu gibi sünnetleri terk ettiğinde kişi için bir sorun söz konusu olmaz. Ama aleyhi vesselam ve hiç terk etmedi sabahın iki rekatı öğlenin sünneti ondan sonra akşamın sünneti ve yatsının son sünneti terk edilmeyecek sünnetlerdendir. Aynı keza vıtır. Vitir Hanifi mezhebinde ne kadar vacip ise bile Şafii, Hanbeli ve Malikilerde müekkededir. Yani terk edilmez sünnettir. Peygamber aleyhissalatü vesselam hiçbir zaman o sünneti terk etmemiş. Bir rekat ile on bir rekat arası olarak kabul edilir, teklif kılınır. Burada da şeşşet dediğimiz oruç Hanifi mezhebi dışındaki bütün mezheplere göre sünnettir. Şafi mezhebine göre müekkededir. Yani terk edilmez sünnettir. Gücü yeten hastalık ve mazereti olmayan her Müslümanın mutlaka tutması gereken altı gün orucudur. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Başka bir rivayette de onu İbni Hüzeyme, İbni Mecah ve İbni Hüzeyme farklı senetlerde veriyor. Diyor ki, Men sâme sittete eyyâmin ba'dal fıtri diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam, Kimden rivayet olunuyor? İbn Maceh'in Siyam 33'te verdiği bir rivayetten men saama sitte eyyamen ba'de'l fıtr diyor. Kim diyor? Ramazan, fıtır, Ramazan demek. Yani fıtır bayramı, id-ül fıtır dediğimiz Ramazan'ı kastediyoruz. Kimle Nebi Ali vesselam fıtır bayramından sonra 6 gün oruç tutarsa kane tamamı sene diyor. Bütün seneyi tamamlamış olur ve sonra devamda da şöyle buyuruyor. Men ca'a e bil hasenati felehu ashru emsalha diyor. Emsalha diyor. Nebi Aleyhissalatu vesselam kim şeval ay içerisinde bir amel işlerse o misliyle kendisine hayır ve ecrin geleceğini söyler. Felehu ashral aşirel emsaliha diyor. Yani onun on misli gelir. Onun için mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şevalde tutulan bir günlük orucun 10 güne bedel olduğunu, on oruca bedel olduğunu hayır ve ecir bakımından say hadislerde böyle buyuruyor. Ondan dolayı Müslümanların mutlaka amelde yarışması gerekiyor. Yani biz Ramazan'a girdik. Evet Ramazan orucunun güzelliği nedir? İnsan o ibadete başladığı zaman Allahu Teala yardım ediyor. Bir de Allahu Teala'nın emri üzerine insanın şeytanı zincire vuruluyor. İnsan oruçluyken iftar oluncaya kadar kesinlikle şeytan insana musallat olmuyor. Orucu rahat bir şekilde geçiriyorsun. Ama Ramazan bittikten sonra şeytanlar salındığı için bir de nefis de, neredeyse yüz şeytana bedel olduğu için insanın Ramazan sonrası oruç tutmada zorlandığı bilinen bir hakikat. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetlerine sarılmak çok faziletlidir. Mesela İmam Ebu Hanife'ye göre nahfile veya sünnet olan ibadetler farzın yerine geçmediğini söyler. Ama İmam Şafii Rahimullah, İmam Ahmet, İmam Mali'ye göre böyle değildir. Nedir? İnsanın nafile veya sünnet olarak tuttuğu oruçlar da kıldığı namazlar da kıyamet günü onun farzlarının yerine geçecek. Çünkü bu konuda sahih rivayetler ve hadisler bize ulaşmıştır. Hatta Allahu Teala kıyamet günü kişiye ilk sorguya çekeceği amelin namaz olduğunu, kişi önce farzlardan sorguya çekileceğini, Allah-u Teala meleklere diyecek ki gidin benim kulumun farzları tamam mı yoksa ne kısmı eksik mi noksan mı ona bir bakın. Eğer melekler derlerse ki ya Rabbi bunun bütün namazları tamam hiçbir eksisi kazası hiç boynunda bir ibadet eksiği yok derlerse onun amel defterine tam namaz yazılır. O insan namazdan sorguya çekilmez. Eğer orada bir naksılık, eksiklik, noksanlık varsa biz aslında farkına varmadan oruç da olsa, namaz da olsa bazı amelleri işlediğimiz zaman biz farkına varmadan bazen eksik yapabiliyoruz. Bazen secdede, rükuda bir hata ediyoruz. O namaz iptal oluyor veya o anda şeytan bizim aklımıza bir haram, bir kötülük getirir. Veya kişi oruçluyken bir küfür, bir hakaret, bir oruc orucu bozacak haller derken, <laughs> yani çok af buyurun insanın ağzı da orucu bozar yani. Küfür, hakaret, pis bir lisan, öfke, sinir, kızgınlık, ahlaksızca davranışlar orucu tehlikeye sokar. Bunları yapıp da eğer Allahu Teala nezdinde o günkü orucun makbul olmaz ise o zaman kıyamet günü senin nafilelerin, senin Ramazan dışında tuttuğun oruçların getirilir ve bunlarla tamamlanır ki bu konuda sahih hadisler vardır. Hatta kişi namazda eğer onun namazı eksik çıkarsa Allahu Teala'nın emri üzerine melekler onun nafilelerinden, sünnetlerinden onunla tamamlar. Böylelikle o insanın cenneti kazanması sağlanır. Eğer o eksik çıkarsa nafile ve sünnetlere müracaat edilir. E bir Müslümanın nafile ve sünneti olmazsa o zaman çıplak bir durumda kalır. Nasıl çıplak kalır? Mesela farzların hepsi kabul olmadı. Diyelim ki ömrün boyunca 30 bin namaz kıldın ama bunun 22 bini kabul oldu. Geride açığın var. Çünkü bunların çoğu belki farkına varmadan insanın en büyük zaafı nedir biliyor musunuz? İbadeti belli bir müddet devam ettikten sonra insanda ibadete yönelik şöyle bir algı oluşuyor. İnsan bunun farkına varmıyor. Sen bir robot gibi otomatiğe bağlıyorsun. Bazen farkına varmadan sadece hareketleri yapıyor. Belki içinde dualarını da okumayacak duruma gelebiliyorsun. Hele bizim insanlarımızdaki o horoz gibi namaz kılma, Peygamber aleyhissalatü vesselam namazdan çalma hastalığı diyor ya namazdan çalanlar, ibadetten, amelden çalanlardan haber veriyor. Diyor ki nasıl diyor tavuğun ve horozun diyor yerden taneleri topladığı gibi diyor onlar öyle secde oku ederler. Bunlar namazın hırsızlarıdır der. Böyle bir namazın makbul olamayacağını belki Allahu Teala'nın kabul edemeyeceğini söyler. Onun için orada Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanlar için amellerin en faziletlisini mutlaka Müslümanın ne yapması gerekiyor? Yedekte de bulundurması gerekiyor. Bazen tedbir amacıyla senin bir yığınak yapıyorsun, bir hazırlık yapıyorsun diyorsun ne olur ne olmaz şunu da yapayım. Aynı şekilde nasıl farzlara riayet ediyorsak bir Müslümanın mutlaka ne yapması lazım? İmkanları el verirse nafile olsun, müekkede sünnetler olsun, ne olursa olsun onlara da yönelmesi gerekiyor. Nitekim Mesai ve İbn-i verdiği bir rivayette Ce'alallahu'l hasenate bi'aşrin emthaliha Diyor ki Allahu Teala bir iyiliğe karşılık kuluna on mislini verir. Bu sahih bir rivayettir. Yani bir insan bir akçe hayır verirse, bir lira hayır verirse Allah-u Teala'nın emri üzerine melekler 10 lira hayır vermiş gibi onun hanesine yazarlar. Bir insan bir namazı kılarsa Allahu Teala'nın emri üzerine sanki 10 ibadeti, 10 namazı kılmış olur. Hatta bizim 5 vakit kıldığımız namaz sahih rivayetlerde Allahu Teala'nın 50 vakit namaza denk bir şekilde kişi 5 vakit namazlarını eda ettiği takdirde onun 50 vakte bedel olduğunu, her namazın 10 namaza bedel olduğunu sahih hadislerde söylüyor. E burada Nesai ve İbn-i verdiği rivayette de Nebi Aleyhi Salatu Vesselam Ce'alallahul hasenata bi emsaliha emthaliha diyor. Allahu Teala her güzel hasenatı, her güzel iyiliği on misliyle karşılığını verir. Bu namaz da olsa, bu oruç da olsa, bu nafile de olursa ne olsun, olursa olsun bu şekilde verir. Buna göre Ramazan ayı orucu 10 aya Ramazan bayramından sonra tutulan 6 günlük oruç ise senenin tamamına yani 2 aya denktir demiştir Nebi Aleyhisselatü Vesselam. <laughs> Ve demiştir ki <laughs> sittetül eyyamin ba'dal fıtri tamamel sene demiştir. Yani 2 aya tam, senenin tamamına denk olduğunu söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İbn-i de bu şekilde rivayet veriyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim? Ramazan orucunu tutar, arkasından da bugün gördüğümüz şeval ayında altı günlük orucunu tutacak olursa onun fazileti seneye bedel olduğunu, hayırın tamamından isti insan istifade ettiğini açık ve net olarak bildirir. Mesela biz 29-30 gün oruç tuttuysak bir altı gün daha oruç tutabiliriz. Yani bundan bizim kaybedebilecek bir şeyimiz yok. O altı günlük oruç Allah'ın izni ve inayetiyle en azından belki bizim o iki Ramazan arasında çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih rivayetlerde verdiği üzerine namazdan namaza, ezandan ezana, cumadan cumaya, hatta oruçtan oruca kadar kişinin küçük bütün günahlarına kefaret olduğunu, aradaki günahlarını sildiğini, temize çıkardığını, onun için insanın ne kadar hayır ve hasenatta sıklık oluşturursa, ne kadar arayı darartırsa, azaltırsa o kadar onun günahlarının silineceğini, kefaret olacağını say hadislerden Ebi Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Onun için İbn-i Hüzeyme'den gelen bir rivayette de o da şöyle demiştir. Es-siyamu şehr Ramazana bi aşaratin emsaliha demiştir ki Ramazan ayı orucu 10 aya emsaliyle 10 aya bedeldir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ve siyamu sittetul eyyamin bi diyor aynı kez 6 günlük yani şeval orucu bizim dediğimiz şaşeklerin de 2 aya bir şehrein diyor. Yani 2 aya bedel olduğunu iki aylık ecre ve hayre ve mükafata denk olduğunu söylüyor fe zalika sene diyor. Yani o şekilde senenin tamamı ibadet ile oruçla geçirilmiş gibi bir Müslümana Allahu Teala hayır ve ecir yazacağını, onu bu konuda mükafatlandıracağını söyler. Onun için gerçekten kardeşlerim biz günahkar insanlarız. Çok da böyle yani şu anda ölecek olursak öyle cenneti bir anda karşılaşabilecek, cennete girebilecek insanlar değiliz. Allah muhafaza bazen siyere baktığım zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam hayat ve mücadelesine ve aynı keza Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde yaşanmış ölüm, mevt, vefat olaylarına baktığım zaman gerçekten bizim gibi Müslümanları kabirde de korkunç şeyler bekliyor. Allah muhafaza yarın sıraatta da, mizanda da ve yarın Allahu Teala mizanda da, kürsüde de yani gerçekten bizi çok tehlikeli bir süreç bekliyor. Yani cehennem garanti ama Allah'ın rahmeti konusunda cennet biraz şüpheli bir durumda. Yani bir insan istese şu bulunduğumuz 21. yüzyılda çok hızlı bir şekilde kendi ehline Allah'ın azabına müstahak edebilir, Allah'ın lanetine müstahak edebilir, bütün amelini zayi edebilir. Ama bir insan o enerjiyle cenneti kesinleştiremeyebiliyor. Çünkü tabiri caizse bir alimin söylediği güzel bir söz vardı. Bir insan buradan Aksaray'a kadar gidip gelirse bir sahabenin bir senede yapmayacağı günahı bir saatte yapabilir diyor. Çünkü onlar döneminde kadınlar açık, değildi, kapalıydı. Toplumda haremlik, selamlık, iffet, izzet, namus, şeref her şey vardı ama bugün yani tabiri caizse onlar televizyonlarda, sosyal medyada Z kuşağı diyor. Ben onlara TikTok kuşağı diyorum. Af buyurun ipini koparmış, İzzet, şeref, haysiyet, namus yok. Birileri tarafından çıplaklık, fuhuş, razillik, kepazelik, ahlaksızlık, iğrenç hayatı sanki bir şerefmiş, böyle sanki cesaretmiş gibi insanlara birileri tarafından bazı şeytani organizasyonlar tarafından bunlara dayatılan kadınların yaşlısından gencine çocuğuna kadar her türlü fuhşiyatı raziliği yaptığı, erkeklerin kepazelikte sınır tanımadığı bir süreci yaşıyoruz. Ve ben şuna da kanaat ettim ki artık bu insanlar yani anı değil saniyelik dakikalık bile tahammülleri kalmadığı bir süreci yaşıyorlar. Aynı otizm gibi böyle 30 saniyede bir fikir değiştirebilen akılları karışık. Hiçbir zaman iradeleri ellerinde olmayan Çin'in esareti ve istilası altında her türlü ahlaki yozlaşmaya maruz kaldığı bir dönemde yaşıyoruz. Onun için bakıyoruz 10 yaşında kız çocuğu mini etek, göbeği açık, yarı çıplak geziyor. Bunu da büyük bir onur. İşte bakın ben de medeniyim. Af buyurun inekle, sığırla, hayvanla yaşayacak şekilde ben de medeniyim. Ben de aydınım. Bakın ben de soyunuyorum, çıplaklık yaşıyorum. Bu benim için bir izzet, bir şereftir gibi bir zihniyetle insanlar ne yapıyor? gittikçe kendilerini aşağılıyor. Esfele safilin Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ayetlerde bildirdiği o hayvandan daha aşağılık terekkeler Allah'a isyan ve masiyet babıyla söylüyorum. Bir duruma gelmiş, hiçbir iradeleri olmayan, sürekli sosyal medya tarafından kullanılan, yönlendirilen, her türlü haram ve kötülüğe teşvik edilen bir toplum. Bugün gidin bir lisenin önünde kız çocuğunun ettiği küfürlerden sen hayal edersin, utanırsın, kafanı eğersin. O hale bir ahlaksızlık gelmiş. 13, 12, 11 yaşında çocukların birbirlerine ettiği küfürler yani insanın aklı alamıyor. Bunda da işte komedyen dediğimiz, sinema dediğimiz, kitle iletişim araçları dediğimiz, TikTok'tur, anlıyor musunuz? Facebook'tur, Twitter'dır, Instagram'dır, şudur budur, her türlü ahlaksızlığa bir taraftan da sinema adı altında, işte komedi filmi adı altında belden aşağı çalışan ahlaksız insanların ve şeytani senaristlerin, toplumu getirdiği utanç verici durumdan dolayı insan buradan Aksaray'a gidip gelmesi bile dünyanın vebal ve günahını boynuna alır. Böyleyken asıl Müslümanın daha çok ahireti için çalışması gerekiyor. Daha çok ibadetlerini önemsemesi gerekiyor. Daha çok cemaat ortamlarını, hayır ortamlarını güzel bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü asıl fitne ve asıl günah ve asıl masiyet şu anda var. Ya insanlarımız aşağı yukarı günde 5-6 saat Ellerinden telefon düşmeden 24 saat boyunca beyinlerini, gözlerini, bütün uvuzlarını, azalarını çürütüyorlar. Neyin içerisinde? Sosyal medya dediğimiz zilletin. Yarın 50-60'ına gelen adam kör olacak. Beyni dumura uğrayacak, varlık gösteremeyecek duruma gelecek. O hale bizi getiriyorlar. Bir yandan da ahlaki yozlaşı, İslam'dan uzaklaştırılmış bir toplum. ibadet nedir bilmeyen, oruç nedir bilmeyen, en önemlisi İslam'a saygı nedir bilmeyen bir nesil. Bazen sosyal medyada böyle particilik üzerinde, bu hükümet üzerinden veya bulunduğumuz ekonomik şartlar üzerinden mesela algı oluşturan insanlar görüyorum. 13-14 yaşında dedesi yaşında adama karşı ahlaksızca, terbiyesizce, iffetsizce konuşabiliyor, aşağılayabiliyor, hakaret edebiliyor. Çünkü Çin'in ve Amerikan emperyalizmi insanlara dayattırdığı ahlaki yapı, bireysellik, çıkarcılık, en merkezcilik ben bilirim. Ben her şeye vakıfım. Her şey aklı zekası bende. Eskilerse hepsi cahil, ahmak geride kalmış. Bir zihniyet ile kendi geçmişine, kendi ecdadına, kendi ceddine, kendi büyüğüne ahlaksızlıkta sınır tanımayan bir nesil. İşte ben onun için diyorlar ya Z kuşağı. Ne Z kuşağı? TikTok kuşağı. Sonukları bir nesil yani. Ahlaki yapıları olmayan, edep ve iffet bulunmayan, her türlü haram ve isyanın şeref ve izzet kabul edildiği bir nesil. Onun için Müslümanın bu devirde daha çok ne yapması gerekiyor? Kendi ibadetlerini önemse, önemsemesi gerekiyor. Hatta yine İbni Hüzeyme'den gelen rivayette de şöyle der. Ramazan ayı orucu 10 aya, Ramazan'dan sonra tutulan altı günlük şeva, şaşak orucu ise iki aya denktir, bedeldir. Ki bu bir senelik oruca denktir demiş Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Aynı keza Hanbeli ve Şafi fakihleri Ramazan orucundan sonraki altı günlük şeval orucunun bir senelik farz oruca denk olduğunu belirtmişlerdir. Bak dikkat ederseniz Hanbeli ve Şafi fakihleri demişlerdir ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine peygamberden gelen rivayetlere dayanarak demişlerdir ki şeval orucu bir senelik farz oruca denk olduğunu yani o farz oruçlarda eksiklik ve noksanlıkları bedel olduğunu belirtmiş. Zira genel olarak nafile oruçla bile kat kat ecir sabittir. Çünkü yapılan her iyilik on misliyle mutlaka karşılığını görülecektir. Şeval içerisinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam hadislerde bildirdiği üzerine. Ayrıca altı günlük şeval orucunun faydalarından biri de Ramazan ayında tutulan farz oruçta meydana gelen kusur noksanlıkların telafi edilmesi içindir. Öyle ki hiçbir oruçlu orucunu aksi yönde tesir eden kusur ve günah işlememiş olmaktan uzak değildir. Bilindiği üzere kıyamet günü farz ibadetler meydana gelmiş kusur ve noksanlıklar nafile ibadet ve sünnet ibadetlerle telafi edilecektir. Nitekim aleyhi salatu ve selamın sahih senetlerle verdiği bir rivayette Allahu Teala şüphesiz ki kıyamet, ki insanların kıyamet günü amellerinden hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Rabbül Rabbimiz Azze ve Celle bildirdiği halde melekler bildiği halde meleklere şöyle buyurur. Kulumun farz namazına bakın. Tam mı, doğru olarak mı yoksa noksan olarak mı kılmıştır? Eğer tam ve doğru olarak kılmışsa kendisine tam bir kılmışlık olarak sevabı yazılır. Yok eğer namazlarında bir şey noksan olacak olursa Allah Azze ve Celle şöyle şöyle buyurur. Kulumun nafile namazları namazları var mı ona bakın. Eğer nafile namazları varsa Azze ve Celle şöyle buyurur olumun noksan olan farz namazlarını nafile olan namazlarla tamamlayın. Yani bu dediğimiz üzerine sonra diğer amellerde de aynı keza kural budur. Bunu da Ebu Davud ve diğerleri 3-4 ayrı senetle farklı rivayetler de Buhari ve Müslim'de de buna benzeyen var, yanıtlar vardır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak diyor ki yani eğer farzda eksiklik varsa nafilelerle o farzlar tamamlanır. Bu şekilde kişi kurtulur ve cennetlik olur. Buna da gerçekten dikkat etmek lazım. Şevval ayında altı gün oruç tutmak Hanifi mezhebine göre dubtur, Maliki mezhebine göre şevval orucu müstahap görülmüştür. Şafi mezhebi alimlerine göre şevval ayı orucu müekkede bir nafile sünnettir. Hanbeli mezhebine göre ise bayram günlerinin hemen arkasında şevval ayından altı gün tutulması sünnettir. Bunu da bu şekilde ulema iştihada bağlamıştır. Onun için gerçekten elimizden geldiği kadar şaval orucunu tutmaya çalışalım. Belki biz daha tutmamışızdır. Ama inşallah bu pazartesiden cumartesi gününe kadar bir gayret göstersek o altı günlük orucumuzu tutar. O ameli de kemale erdirtiriz. En azından şuradan emin oluruz ki inşallah her bir orucumuzda noksanlık, eksiklik olursa onun telafisinde, onun tamamlanmasında Rabbil Alemin'in bu konuda bize bir faydası olur. O da nedir? onlarla yani nafileler ve sünnetlerle bu amelin tamamlanması bizim de bu noktada kusurlarımızı kalmayışıdır. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir ibadet ve nafile ve hiçbir amel yoktur ki insan yapmadığı takdirde sonra pişman olmasın. Bir gün gelecek hepimiz öleceğiz. Kabirde belki bin yıl, belki yüz yıl, belki milyonlarca, belki milyarlarca yıl bekleyeceğiz. Bize öyle gelecek ve sonra diyeceğiz ki ah, ah dünyadayken bize o kadar nasihat eden, Bize vazeden, bize İslamı, ibadeti, ameli güzel olan fiilleri tavsiye eden insanlar varken biz nefsimize uyduk. Bize ağır geldiği şeytanın şetmi, vesvesesi bizi zorladı. Biz de o güzel amellerden kendimizi mahrum ettik diyerek pişman uğradık. O gün gelmeden önce bugünden bunları düşünerek imkanlarımız dahilinde ölüm bize gelmeden, yaşlılık bize gelmeden, hastalık bize gelmeden, bela ve lüsibetler ve zaman kavramı ki bir gün öyle bir duruma gelebiliriz ki belki hiç vaktimiz kalmayacak. Belki başımızı kaşımaya zamanımız kalmayacak. O günler gelmeden var olan zamanın kıymetini bilmek lazım. Yarın yapacağız dememek lazım. Dün zaten imaziydi. Geçen geçmiştir. İstesen de ahlasan vahlasan da geçmişi geri getiremezsin. E yarın da sana uzaktır ama ne yaparsan yap bugün yap. Şeytanın en büyük silahı nedir? İnsanın amelini sonraya ertelemek. Adam günah işlediğini haram yaptığını biliyor. Şeytan ona diyor ki ya yarın değil öbür gün tövbe edersin. Hani bir hafta daha keyfini yaşa sonra tövbe edersin. Nasıl olsa Allah rahman rahim. O bir haftalar yıllara, o yıllar senelere, seneler on senelere, yirmi senelere o Azrail gelip canını aldığında ya ah ah ben tövbe edecektim demeye başlar. O da o zaman da son pişmanlık Türkçede tabiri caizse hiç insana fayda vermez. Onu da unutmamak lazım. Allah-u Teala bizleri haktan, tevhidden, İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten, Peygamber aleyhissalatü vesselam yolunu, yolunda mahrum kalmamaktan, e, kalmayanlardan eylesin. Rabbim bizleri gerçek anlamda Şevval'ı, Ramazan'ı ve bütün güzel amelleri ve ibadetleri sarılan hayatını tevhid üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselamın numune ve örnek kabul ederek onun çizgisine giderek yaşayan kullarından eylesin. İlahi sallu ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala alikul eshabi kulejma'in ve şuhedai ve salihin lillahi ta'ala al-Fatiha. Tamam salatu.